Arkadaşlar merhaba. Aracımız Q7. Şu bölümlerinde sıkıntı var. Müşterimiz şuraya yapılmasını istedi sadece. Hafif de çatlaklar var. Sonrasında kendi orijinal deri boyasıyla boyanacak. Sadece bu bölüm yapacağız koltukta. Bittikten sonra tekrardan çekim yapıp göndereceğim size. Arkadaşlar aracımızın koltuğu bitti. Size göstereyim. Şu şekilde. Sorularınız varsa DM'den ya da yorumdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.